Ki zaten adam dışarı çıkmaya korkuyor sen. Bak polis nerede duruyor?
Şikayetçi bile o şikayetini bile geri aldı korkudan.
Bak şu polisin nerede durduğunu görüyor musun şu anda?
He abi. Atlatacağız. Bizi öldürürler akşam evde.
Bak komşuları dinle. Bak önce komşulardan bir ben bütün komşulardan bilgi alın.
Arabadan geçemezdin. Şimdi korkudan kimse arabasını bile koymuyor.
Bu 1 Nisan'dan dolayı bu arabanın bak iki gün önce benim yolumu kestiler arabamı, sonra gelip kondakladılar.
2021 Nisan'dan beri bu olay böyle.
Bak arabanın burada.
O bir ya. Bir yere gitme ya. Daha ben yeni yaptım. Abi güvenlik korku polis bile kaçık.
Eyüpiye'de oturuyorum, ikamet ediyorum. Şu karşı tarafta hükümetli olduğumuz insanlar bir yıldan beri sürekli bize saldırı, sürekli baskın yaptıkları halde illahi birinin ölmesi mi lazım? İllahi birinin sakatlanması mı lazım? Nereye kadar bunlar? Devletimizin buna bir el atmasını istiyoruz. Durdurulmasını istiyoruz. Bunlar sürekli gelip mahallemizde barbarca davranıyorlar. Sokaklarda taş atıp aracımızı çizdiler, aracımızı kondakladılar. Nereye kadar? Yani illa birinin ölüp de ölmesi mi lazım? Bunun bir an önce devletimizin el atmasını istiyoruz. Yardım istiyoruz devletimizden.
Abimin boşanma davasından dolayı ardı ardına gelmeyen saldırılara maruz kaldık. İsmail Altundağ tarafından benim kafama keserle vuruldu. Keserle vurulduktan sonra zaten orada abime karşı saldırılar başladı. Orada da benim abim galiba paket taşıyla onlardan bir kişi vurdu. Onlar da intikam hırsıyla her gün bize saldırıyorlar. Bizi silahla taradılar sokağı, Teksas gibi sokağı taradılar. Çoluk çocuğa ateş ettiler, arabamızı kundakladılar. Ters yoldan gelip önümüzü kesip babamın burnunu kırdılar, bana saldırdılar. Ona rağmen hiçbir türlü karşı taraftan tutuklama olmadı. Benim abim bir yıldır içeride ama karşı taraftan kimse tutuklanması olmadı. Can güvenliğimiz yok. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, bakanlarımızdan, milletvekillerimizden, belediye başkanımızdan, valimizden yardım istiyoruz. Devletimizin bu konuya bir el atmasını istiyoruz. Bizden bir kişi öldürüldükten sonra yardım etmenin bir anlamı olmayacak. Bu olayı en kısa zamanda kapanmasını istiyoruz. Biz 12 kardeşiz. Ben evliyim, ev geçindiremiyorum, çalışamıyorum. Çalışmamıza izin vermiyorlar. Polis güçlerimiz bile sabaha kadar burada nöbet tutuyorlar. Can güvenliğimiz yok. Yani bu nereye kadar devam edecek? Nereye kadar bizi böyle koruyacaklar? Lütfen devletimizin bu konuya bir el atmasını istiyoruz. Abi en son duyduğumuza göre komşularından duyduğumuza göre bizim başımıza ödül koymuşlar. Serseri, sokakta eroinci, esrarcı, benzer kişileri toplayıp bizden bir kişiyi vurduğunda ona para ödülü ya da bir şey vereceklerini hitap etmişler. Yani şu an hiçbirimizin can güvenliği yok. Hani yolda bir serseri gelse direkt bizi bıçaklayacak derecede yani. Yani lütfen bu devletimizin bunu araştırması, göz atması gerekiyor.
Şimdi ödül koymuşlar.
Mahallesinde bir arkadaş olur.
Akıllı durun lan. Hadi. Akıllı olun. Ha, var var.
Bak abi dört ekip polis oldu.
Nerede?
Bak yukarıda da iki ekip polis.
Ha. Peki bakalım, ben cezaevinde.
Bak.
Ya. Kebra kahve yeki lehis.